Allah ve Resulünün müminlere yapılmasını kesin bir dille yasakladığı söz ve davranışlardır. Dinen yasaklanmış bu davranışları yapan müminler günahkar olurlar. Haram yollardan sakınan kimselerse sevaba nail olurlar. Dinde haram kılınmış bir hususun haram olmadığını savunan bir kimse ise kafir olur. Haramlardan sakınan kimselere dinimizce Allah'ın rızası ve cenneti vaat edilmiş, haram işlerle uğraşan ve tövbe etmeden ölen kimselere ise Allah'ın gazap edeceği bildirilmiş ve cehenneme gireceği zikredilmiştir. Zina da dinimiz tarafından haram kılınmış ve en büyük günahlardan birisi olarak zikredilmiştir. Zina, evlilik bağı olmaksızın ergen bir erkeğin ergen bir kadınla isteyerek yaptıkları cinsel birleşmeye denir. Zina yapan kimseye zani denir. Zina, dinimizin yasakladığı en büyük günahlardan birisidir. Allahu Teala İsra suresi 32. ayeti kerimede zinaya yaklaşmayınız çünkü o son derece çirkin bir iştir ve çok kötü bir yoldur buyurarak zinayı haram kılmış ve müminlerin bu günahtan uzak durmalarını emretmiştir. Zinaya bulaşmak nasıl haramsa ve kişinin ahiretinin helakına sebep oluyorsa zinadan uzak durmakta bir o kadar sevaptır ve kişinin ahirette kurtuluşuna vesile olmaktadır. Yine bir diğer ayet-i kerimede fuhuşun açığına da gizlisine de yaklaşmayın diye emredilmiştir. Gene başka bir ayette de şöyle emredilmektedir. Müminlere söyle harama bakmasınlar ve avret yerlerini haramdan korusunlar. Kardeşinin ailesiyle yaşayan evli bir genç varmış. Bu gencin kardeşi işi gereği sürekli seyahat edermiş. Bu yüzden o evde olmadığı zamanlarda kardeşi hem kendi eşinin hem de yengesinin ihtiyaçlarını gidermeye çalışır, eve reislik edermiş. Gel zaman git zaman şeytan bu gencin aklına girmiş ve kardeşinin eşi hakkında hiç olmayacak şeyler düşünmeye başlamış. En sonunda onunla birlikte olma fikrini kafasına koymuş. Ne kadar uğraştıysa da nafile. Yengesi helal haram bilen, eşinin namusuna leke sürmeyecek saliha bir kadınmış. Onun bu çirkin teklifini şiddetle reddetmiş. Yengesinin karşı çıkmalarına rağmen fikrinden vazgeçmeyen genç bir akşam eczaneden aldığı uyku ilaçlarıyla eve gelmiş. Yemekten önce içeceğine attığı ilaç, yemekten hemen sonra etkisini göstermiş. Zavallı kadın bilincini kaybedip yatağına düşüp bilincini kaybetmiş. Yengesinin uyuduğunu gören genç ona sahip olmaya çalışmış. İşi bitince eşyalarını toplayıp kendi yatak odasına eşinin yanına gitmiş. Olası bir suçlama anında kendisini savunmak için böyle yapmıştı. Ertesi gün uyandıklarında yengesi çılgına dönmüş. Olanların farkındaymış. Karakola gidip eşinin kardeşini ırzına geçmekle suçlamış. İfadesi alınan genç o gece eşiyle uyuduğunu söylemiş. İfadesi alınıp serbest bırakılan genç yengesiyle tekrar aynı eve döndü. Birkaç gün sonra korkunç bir olay meydana gelmiş. Sabah uyanınca bir de bakmışlar ki tecavüz mağduru kadının eltisi kanlar içinde yerde yatıyor. Ölen kadının eşi hemen karakola gidip yengesinden şikayetçi olmuş. Bunun üzerine zavallı kadın hapse girmiş. Bir süre sonra zavallı kadının eşi yurt dışından dönüp her şeyi öğrenmiş. Karısının suçlu olmadığını anlamış.
Günlerce Allah'a hakikatin ortaya çıkması için dua etmiş. Yapılan incelemelerden sonra suçlunun adamın kardeşi olduğu ortaya çıkmış. Mahkemeye çıkarılan genç, yengeme tecavüz ettiğim akşam eşim her şeyi görmüş, görüntülerimizi kaydetmiş, beni polise ihbar etmekle tehdit etmişti. Ne yapacağımı bilemedim. Cinnet geçirip eşimi öldürdüm. Suçu da yengeme attım diyerek itiraf etmiş.